Dayı şortu bir indirdi. Dedim yok yok dayı dedim, kapat çekemem.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you.
Bu ne lan?
I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own.
Arkadaşlar merhaba. Biz şu an arkadaşlarımla tatile gidiyoruz ve yolda Salda Gölü'ne uğrayalım dedik. Yanıma bilgisayarı almadığım için görüntüleri aktaramayabilirim. O yüzden çok detaylı videolar çekmiyorum. Bakın buranın kumu çok güzel ama gölün kumu bayağı bir şey böyle ya. Kahverengiye dönüşmüş. Daha önceden buraya geldiğimde bu tarafa insanları sokmuyorlardı, yasaktı. Şu an açılmış tekrar, o yüzden girebiliyoruz. Yani güzel ama bilmiyorum. Bence çok da gereği yok. Evet, şimdi sizi bizim çocuklarla tanıştırayım. <laughs> Onlar da kamerayla bir yandan fotoğraf çekiyorlar. Bu Muhammed.
Ben Muhammed Eroğlu. Sokarım.
Lan oğlum manyak vlog çekiyorum. <laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, bugün Burdur'dayız.
Sen çeksene, ben odaklayamıyorum ya.
Tamamdır.
Burası eski özelliklerini yitirse de yine de hala keyifli bir yer olarak gözüküyor. Bu 3 arkadaşımla birlikte olduğum için mutluyum. Biraz daha yolumuz var ama değdi.
Evet, şimdi Enes Eroğlu.
Gayet güzel bir yere kardeşim, tamam mı? Devlet sağ olsun gelmiş burayı. Yani içinden geçmiş diyeyim. Gerisini sen anla yani.
Tamam. Ben şu an vlogumda sizi tanıtıyorum.
Bizim tanıtıyorsun.
Evet.
Ben Enes Eroğlu, Onur Karadeniz'in çocukluk arkadaşı.
<laughs> Evet, hepsi öyle aslında.
Evet, her şey çok iyi güzel ama gel kardeşim gel.
Bir isim soy isim alabilir miyiz?
Ya bu ne ya?
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Bu ne ya? Burası salla abi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Her neyse, isim soyisim vereyim. Ahmet Kaya. Onur Karadeniz'in mahalleden 5 yaşından beri arkadaşı. Çocukluğunu biliyorum, çocukluğunu.
<laughs>
İstanbul'dan bak tatillerim gelmiş.
Evet, şimdi biz birazcık fotoğraf çekip görüntü alacağız.
Karadeniz şey zamanı.
Arkadaşlar merhaba. Şu an ekran biraz böyle pıçık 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 yanıp sönüyor ama inşallah görüntüde öyle değildir. Şurası nasıl? Bence öyle değildir ya. Arkadaşlar merhaba. Ben dün gece çekim yapamadım çünkü ışıklar bir böyle yanıp yanıp sönüyordu şeyde, görüntüde. Muhafazakar bungalovum, pardon bungalovum, tiny house'umuzu tuttuk, yerleştik. Size göstereyim tiny house'umuzu. Havuzumuz yok. Böyle bir hamamımız var. Hoş. Akşamları çok keyifli oluyor. Burada yemek masası var. Işıklar var. Çim var işte. Şurada küçük bir sağım şeyimiz var. Kalemiz var. Burada lavabo, mangal. Burada da hamamımız var. Bu da akşam keyifli. Bu masa tenisi masasının ahşabı birazcık dandik olduğu için top sekmiyor. Biraz zor oynanıyor. Buraya şezlong falan koymuşlar işte birkaç bir şey. Burada jacuzzi'miz var. Şuralarda yine hani böyle kahvaltı yapma yerleri ya da yemek de yersin. Burada o neydi lan öyle? Şu oturma şeyleri karşıdaydı da biz bunların hepsini buralara çektik böyle. Burada keyif köşemiz.
Benim şort.
Ve
Terlik.
burada
Başka.
böyle bir oturma şeyimiz var. Koltuk gibi bir şey. Televizyon, klima. Böyle yazılar. Mutfağımız burada. Ve o da birazcık dağınık ama burası odamız. Hatta dur şöyle birazcık daha net görünüyor. Heh. O da bu şekilde.
Şarj aleti almaya gerek var mı yanımızda? Gerek yok. Yok zaten şey yok. USB var ya arabada ondan.
Evet. Böyle de bir banyomuz var. Dışarıda da duş alabileceğimiz yer var. Geldiğimizde minik ikramlar vardı. İşte cips, bisküvi, su falan. Ama
Doğum günü çocuğunu çeker misin lütfen?
onu çekeceğim de. Şurada şu deftere herkes, misafirler notlar bırakmışlar. Ben orada ikram olarak şarap gördüm. Bize vermemişler. Ona çok tutuldum. Evet. Doğum günü çocuğu Ahmet Kaya.
Buyurun.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Her şey çok iyi, çok güzel. Bu kadar.
Tamam. Dur kayda orayı bir göstereyim bir de.
Gel.
Evet, şimdi buradan böyle yukarı çıkıyoruz.
Ben bir şey
Burası da bir tık dağınık ama burada da yine çift kişilik bir yatak var. Burada 5 kişi rahat kalır ya.
Şimdi hazırlanıyoruz. Kaputaş'a falan gideceğiz. Öncesinde kahvaltı falan yapacağız. O zaman orada görüşmek üzere.
Geç oraya. Bak ben sana demek istediğimi anlatacağım.
Arkadaşlar şimdi evden aşağı denize doğru inerken bir manzara yakaladık.
Ama bence uzak.
Şuraya bakar mısınız ya? Çok güzel abi.
Bekle, hiç bozma. Uzak daha iyi.
Evet, biz sonunda denizden çıktık. Akşam oldu. Şu an tam yüzme saati bence.
Evet bence de. Yok.
Şu an hava ya 3 değil be.
3'ten sonra her saat yüzme saati. 4.
Ya niye kimse benim fotoğrafı çekemiyor ya?
Neyse şu an işte fotoğraf çekmeye geldik. İşte takılıyoruz şu an. Size etrafı göstereyim birazcık. Buradan aşağısı çok korkunç, uçurum gibi. Ama manzara çok güzel.
Evet.
Ahmet, tatil nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor kardeşim. Bol güneşli.
Yılan. Şimdi alışverişe geldik. Evet Enes.
Pandeminin ilk muhabbeti.
Arkadaşlar selam. Video çok kesik kesik oluyor ama şu anda Patara'ya geldik. Bir önceki attığım vlogun videolarını tekrar yaşıyor gibi hissediyorum şu an kendimi ama erkek versiyonusu. Bir öncekinde kız arkadaşımlaydım. Büyük ihtimalle çok dalgalıdır yine. Rüzgar falan var. Hava çok sıcak. Birazcık serinlemem lazım. Sudan çıkmayacağım yine. Evet arkadaşlar, biz saatlerdir yüzüyoruz ve çok yoruldum. Şu an gün batımı yaklaşıyor. Bunu bekliyorduk aslında. Ve birazdan gün batımı fotoğrafları falan çekineceğiz. Ben size bir etrafı göstereyim be. Gün batımı çok güzel gözüküyor şu an. Ama daha tam şu tepeye çıkacağız birazdan. O tepenin orada gün batımı daha güzel gözüküyor. Daha güzel fotoğraflar çekiyoruz. Bizim çocuklar suda fotoğraf çekinmeye gidiyorlar. Evet. Ahmet, nasıl? Tatilin güzel geçiyor mu? Keyifli misin?
Gayet keyifli, sakin. Bir tatil yaşıyorum ben.
<laughs> Bugün bayağı keyifliydi. Düne göre daha iyi bence. Burası çünkü daha şey.
Aynen.
Daha kumsal, suyu böyle kumlu mumlu. Öteki...
Sağa sola açık. Rüzgar alıyor.
Aynen, çok geniş, rüzgar var. Öteki tarafta nefes alınmıyordu sıcaktan. Neyse, hazır saatte yaklaşıyor fotoğraf saatine, gün batımı saatine. Biz de gidelim, çekelim bir şeyler. Hadi Ahmet. Evet, şimdi size manzarayı göstereceğim.
Her çektiğinde söyle, poz değiştir. Açayım ayarlayayım.
Günümüzü de batırdık.
Bir gün daha
Aynen, bir gün daha bitti. Ne yapacağız? Ben çok acıktım. Büyük ihtimalle yemek yiyeceğiz. Bunlar hala fotoğraf çekiniyorlar. Yani güneş gitti, kayboldu ama neden böyle yapıyorlar hiçbir fikrim yok.
rahat.
Bayılıyorlar ya. Ulan galerimde 5 tane kendi fotoğrafım varsa böyle 50'şer 50'şer Enes'le Muhammed'in fotoğrafı var. Ya bu ne böyle ya?
Bu çocuklar Türk mü?
O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Hayır, hayır. Ha, telefonu bırakıp geliyor.
<laughs> Hadi Ahmet koş. <laughs> Evet, bugün kahvaltımızda tost var.
Şef Mami.
<laughs> Muhammed'in elinden tost yiyoruz. Tereyağımız yok ama olsun.
Yapacak bir şey yok.
Güzel güzel. Ahmet hastalandı. Enes bildiğiniz gibi. Evet, tostları yaptık. Bir tane ekmeğimiz böyle kaldı.
Bence bundan bir tane kullanalım.
Bunu hesaplayan ekmekçinin de. Evet, en kalitesiz sosis. En <laughs> kalitesiz sucuk.
O kadar da yok bence yani.
Ama sucuğu alırken Afyonlu Ahmet'e sorduk hangisi iyidir diye.
Bence de haklı.
Evet. Bugün yine Kaputaş'a gittik. Orayı daha önce çektim diye tekrar çekmedim. Ama dün Olimpos taraflarını çekmeyi unuttum. Oralar da çok güzeldi. Neyse olsun. Şu an Kaş'ta amfiteyatronun oradayız. Bir gösteri var. Tiyatro gösterisi. Size etrafı göstereyim biraz.
Bakalım buradan çıktıktan sonra bir şirketi olacak mı? Gelsin. Ben altını ben siziyorum. Oranın kralı olacağım demedim mi lan?
Evet arkadaşlar, bugün amfiteyatrodan sonra şimdi Kaş'ta Kaşık Mantı'ya geldik. Benim favori mekanım Kaş merkezde. Eğer yolunuz düşerse, zaten bir önceki vlogda da anlatıyordum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yoğurdu falan da çok güzel. Bakalım geçen seneki gibi olacak mı tadı? Direkt zaten meydanın orada geçerken görürsünüz. Evet, öncesinde bir çorba içtik. Ben çok başarılı buldum.
Nasıl sosuyla birlikte?
<laughs>
Tadı biraz soslu zaten.
Evet Muhammed, yemek hakkında ne düşünüyorsun?
Muazzam bir sosa sahip. O yüzden o sos da böyle tadını çok güzelleştirmiş. İlk başta İskender sosu gibi hissettim. Ama tadı bayağı güzeldi, hoşuma gitti yani.
Ahmet, sen ne düşünüyorsun?
Yerken zevk aldım. Ama çorba üstüne mantı biraz fazla kaçıyor.
Evet, biraz fazla doyurdu.
Sosu biraz fazlaydı yani.
Enes, senin yorumlarını alalım bir de.
Hı. Ben mantı sevmiyorum ama güzel denilebilir yani.
Şimdi Kaş'ın merkezinde geziyoruz.
Yokuş zaten bura.
Aynen, buralar hep yokuş zaten.
Şuradan mı? Oraya mı gidelim? Ahmet bak senin şarkı söyle lan.
Harbi. Arkadaşlar selam, bugün Saklıkent'e geldik.
Yanlarına baksana.
Şu an kahvaltı yapacağız. Size çevreyi göstereyim. <laughs>
Nasıl Enes? Gay.
Alacaksan al beni.
Sonra pişman olursun.
Şelale benim. Atacaksan kız benim şey.
Evet, şu anda Saklıkent'te dolaşıyoruz. İlk girişteki su çok güzel. Ben zaten kaç senedir geliyorum buraya da. Şu anki su daha bir sıcak. Poz veremedim. Bu taraflardan yolunuz düşerse uğrayın. Çok güzel, çok keyifli, güzel fotoğraflar çıkıyor. Bir de önden çekeyim size. Evet, mağara adamlarının duvara yazdıkları yazılar. Binlerce yıl önce <laughs> bunları yazmışlar. Bu yol bir 50-60 kilometre daha gidiyor ve gittikçe su derinleşiyor ilerlerde ama tabii buraya birkaç günde gidilebiliyor. O yüzden bizim gitmemiz imkansız. Evet. Doğasında bulunmuş primat. <laughs> Vlog koyacağım. <laughs> Bir de bir bağır böyle. <laughs> Bir karga sesi. Evet, şimdi Ahmet taşın arasından çıkan suyu deneyecek, içecek. Buz gibi su bu arada.
Tam köy içi. Doğayla iç içe. Kara vebadan önce.
Göster bize, göster.
Güzel lan.
Harbi mi?
Hissetmiyorum bile.
Adam suyu bedavaya getirmek için buradan içiyor ya.
Ahmet nasıl lan? Allah Allah.
Kanka tadına bakmak lazım.
Bizim arıtma gibi mi?
Deneyimlemek lazım. Kanka arıtmadan daha iyi.
Evet, şimdi Muhammed doğal kaynak suyunu deniyor.
Susadım çeşmeye.
Neredeyiz? Dağdayız, dağda.
Evet arkadaşlar, burası Saklıkent Kanyon.
Düşe düşe.
Ağzına tadı var mı?
Evet, dönüş yolu. Tekrar. <laughs>
Beyler kameraya bakın. Bu ne?
Şu an rüzgardan sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama tepeye doğru yürüyorum ve çok garip bir olay <laughs> yaşadım. Abi yabancı bir adam işte, İngiltereliymiş. Bana dedi ki fotoğrafını çekeyim dedi. Ben de tamam dedim. Çekti. Sonra dedim hani ben de senin fotoğrafını çekeyim. Çekiyordum. Adam bana dur şey dedi. Bir şey dedi, rüzgardan anlayamadım. Ben de dedim herhalde yatacak şeye. Kuma uzanacak, öyle çekeceğim. Dayı şortu bir indirdi. Dedim yok yok dayı dedim, kapat, çekemem onu. Evet, şu an kum tepelerine doğru gidiyorum. Çok güzel buralar.
Sese bakar mısın?
Evet, bugün son akşamımız. Bir mangal yapalım dedik. Ahmet Ustam.
Buyurun.
Adam hasta hasta dumana boğduk adamı ya.
Sıkıntı.
Nasıl Muhammed?
Çok iyi. Kendimizi bugün biraz şımartmış olduk. Ama Onur Şef ve Ahmet Şef sağ olsun. İşin üstesinden çok iyi geliyorlar. O yüzden çok mutluyum ve bir an önce yemek istiyorum. Şu an çok açım.
Çok iyi kokuyor ama ya.
Evet.
Baksanıza şunlara ya. Ustam şifa mı bunlar ya? Şöyle bir evimizi bir son kez bir görelim şuralardan.
Arkadaşlar şu an Kelebekler Vadisi'ne geldik. Faralya'dayız. Buralar çok şeymiş ya, çok dikmiş. Ben daha böyle korunaklı bir yer bekliyordum ama.
Ben de daha korunaklı bir yer.
Şuraya bak. Aynen. Aşırı riskli oldu. Direkt uçurum yani. Böyle bir dakika içinde ölürsün. Ama manzarası çok güzel. Arkadaşlar bugün tatilimizin son günüydü. Birazdan yola çıkacağız. Son olarak işte Ölüdeniz'in oraya uğrayalım dedik. Size etrafı göstereyim. Evet, buranın suyu da çok güzel. Bugün dalgasızdı bayağı, o yüzden güzel bir günde yakaladık yine. Bu tatil bayağı şanslıydık ama zaman çok hızlı geçti. Evet, şimdi hazırlandık. Yavaştan yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, uzun süredir <laughs> yakıt ışığımız yanıyor. Hiçbir şekilde benzinci bulamıyoruz.
Ver ver.
Az kaldı ama, az kaldı.
Kaldı 2.7. Değil mi?
Aha, 2
2.
2 kilometre.
kilometre. En kötü içeceğiz.
Let's go.
Benzinliğe yetişip yetişemedik mi görmek için
Abone olun.
IBAN'ıma para atın ama. <laughs>
Abone de demedi, abone de.
Abi şu an klimayı da açmıyoruz.
Yanlar da kapalı.
Çok, çok sıcak, camları da kapattık paraşüt etkisi yapmasın diye.
Hamam gibi.
Azıcık açsak mı oğlum?
Ben açtım kanka uçta.
<laughs>
Çok açık kapı açtın amına koyayım.
Ben de şu kadarcık açtım.
Hazreti Muhammed için.
Aa göründü.
Aha.
Hadi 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 oğlum.
Acının tatlı tebessümü.
Hadi aslanım. Tam böyle benzinliğe gelince tıkırt tıkırt etsin böyle.
Hadi.
Evet, benzinliğe yetiştik.
Yani bir 50-60 kilometre oldu.
Abi bildiğin 30 küsür 40 kilometredir belki ışık yanıyor.
Tamam. Ha eyvah.
Çok şeydi yani, yollarda hiçbir şey yok.
Yok, arabayla gidiyorum.
İnsan yok, araba yok.
Dal dal hem de petrol
İşte petrol ofisi hayatımızı kurtar.
Oh be, nerede lan, sağda mıydı bu?
Sağda sağda.
Bilmiyorum düz. Aman
Tamam. Hadi görüşürüz. Bye.
Şükür.
Oh be.
Abi benzin yok diyor.
Allah
Ha.
<laughs>
Zor yetiştik.